Işık var mı? Oka! Oka! Resmi bir giriş. Aa, müzik. Selam. <laughs> Ay nasıl başlayacağım? İlk defa böyle bir video çekiyorum. Aa. Herhalde çok uzun zaman sonra böyle makyajlı falan sizin yanınıza geldim. Neyse. <coughs> Efendim bu bir soru cevap videosu olduğu için selam efendim. Benim adım Hazal Tan. Ee, aslında Elif Hazal Tan ama Elif ismini kendime çok yakıştırmadığım için kullanmıyorum. Yani herhangi bir garezim olduğundan dolayı değil, çok yakıştırmadığımdan dolayı. sıfır iki sıfır altı bin dokuz yüz doksan beş doğumlu bir ikizler burcuyum. Yükselenim yay. İkizler ve yayın bütün özelliklerini taşıyorum. Hmm, onun dışında tek çocuğum. Kanalda böyle annemle babam yeri geldiğinde benden daha fazla seviliyor maalesef. İki buçuk senedir, iki buçuk mu oldu? Artık sayamadığım kadar senedir YouTube'dayım. YouTube'u tamamen artık sevdiğim için yaptığımı siz de yeni gelmenize rağmen tahmin edersiniz ki iki buçuk senedir bu kanal var yani. Doğal olarak para kazanmak için ek meslek yapıyorum. Büyük beden mankenlik. Onun hakkında da konuşacağız. Ee, onun haricinde size ne söyleyebilirim? Genel olarak yani bu kanalda diğer sosyal medya hesaplarımdan farklı olarak bir aile gibiyiz ve ya birbirimize böyle çok değer verdiğimiz bir platform ve bilmiyorum birazcık gerildim. <laughs> Ama genel olarak yani sen de bu videoyu izlediğin için teşekkür ederim. Eğer şu an bana abone oluyorsan teşekkür ederim. Bu video birazcık böyle vlog tarzı e, soru cevap olacak. Yani hem gezeceğiz hem de sorularınızı cevaplayacağım. Birazcık özel hayattan da bahsedeceğiz çünkü merak edilen şeyler var. Artık bir an önce evden çıkalım çünkü ice latte içmek istiyorum. Aa bir de bu arada onun haricinde bizim böyle çok klasik bir... Bu arada makyajım nasıl olmuş dediğim gibi uzun zamandır makyaj yapmadığım için. Neyse. <laughs> Ee, bu kanalda böyle... Ama neden? Az kalsın bir şey unutuyordum. Ee, bu kanalın klasik bir girişi vardır. Umarım beğenirsin. Şimdiden eğer kanala yeni geldiysen hoş geldin. Eğer eskiysen zaten ne diyeceğimi biliyorsun. Seni çok seviyorum. Bir an önce soru cevap videosuna geçelim. <laughs> Şu anda geldik minnoşumla. Geldik.
Şu an, şu an ne yapacağız? Hazal'ın soru cevap videosuna hoş geldiniz efendim. Bravo.
Hey!
Ben şimdi Hazal'a müthiş sorular soracağım. Hazırsanız. Nasıl büyük beden manken oldun?
Ya bu soru çok geliyor. Hatta Merviş hatırlıyor musun? Sen bana bununla alakalı bir video çek demiştin. Ben de dedim ki videoyu çeksem beş saniye sürecek.
Aynen.
<laughs> Çünkü benim her şey birazcık kucağıma düştü gibi oldu. Ben e, Naz'ın e, Miss Turkey'sine gidiyordum. Onun eleme gecesine gidiyordum. Bir anda beni aradılar işte. O zamanlarda Fashion Week zamanıydı.
Şey dediler işte hani defilede seni yürütmek istiyoruz. Ben de şey dedim kadına, hani doğru kişiyi aradığınızdan emin misiniz dedim. Ben kırk dört kırk altı bedenim falan. Kadın da güldü hatta, şey dedi evet işte beden algısını kırmak için böyle şeyler yapmak istiyoruz vesaire diye.
Ne çok tatlılar ya.
Öyle bir defileye çıktım. Ondan sonra defileye çıktıktan sonra beni bir program yapacağız. İşte büyük bedenlerle alakalı bir program yapacağız. Gelir misin dediler. Ben de hani e, doya doya modaydı bu arada. <laughs> Gittim ama daha doya doya moda olduğunu bilmiyorum. Daha başlamamış hiçbir şey. Ya bilmiyorum pek yani şey yapmak istemedim. Ne bileyim katılmak istemedim yani. Daha sonrasında da zaten e, bu Doya Doya Moda ekibi işte oraya büyük beden mankenlikle alakalı işler geldikçe kızlar da işte orada programda yoğun oldukları için beni yönlendirdiler derken böyle çekim yapa yapa aslında markalar beni tanıdı. Yani aslında bu olay hiçbir ajansla iletişime geçmeden birazcık zor, araştırmak gerekiyor. Ben ajansları hiç araştırmadım çünkü ben bireysel devam ediyorum dediğim gibi. Hani birazcık benimki aslında şansı oldu. İlk soruyu ne kadar uzun cevapladım.
<laughs> Oysa ki beş saniye demiştin.
<laughs> Oysa ki beş saniye aslında anlatabilirmişim ben bu hikayeyi.
<laughs> Aynen.
<laughs>
O zaman ikinci sorumla devam edeyim mi? Geliyor, hazır mısın? Anneciğin, babacığın ne iş yapıyor?
Ya bir şey söyleyeyim. Yani hani benim ne iş yaptığımdan daha çok onların ne iş yaptığı merak ediliyor. <laughs> Şöyle. Ya ben de aslında çok iyi bilmem ama mesela sana hiç daha önce babamın ne iş yaptığını söyledim mi?
Evet.
Tam bilmiyorum, böyle hafriyat, harfiyat, yani adı artık her neyse öyle bir işi var babamın. Annem ev hanımı bu arada. Ee, babam çalışıyor ve bizimki birazcık böyle aile şirketi gibi. Benim aslında tam olarak bilmememin sebebi daha önce hiç e, yani babamın işini devralmak ya da babamın işini devam ettirmek gibi bir düşüncem yoktu. Babam işte inşaat sektöründe ve çok benimle alakasız alanlar. O yüzden ben de babamın aslında işine çok fazla muakif değilim. Ama inşaat sektöründe işte bu hafriyat mıdır, harfiyat mıdır, onunla uğraşıyor <laughs> diyebilirim. Yani onun dışında hiçbir bilgim yok. Hatta geçen gün şirkete gittik. Ee, babamın arabasıyla şey dedim. Baba dedim, aa burası yeni yeriniz mi falan dedim. Bana gerizekalı mısın, altı senedir buradayız.
Ya Eray amca ya.
<laughs> Next.
Kolundaki dövmenin anlamı nedir?
Şimdi kolumda çok fazla dövme var. Ee, bu e, nasıl desem? Aa bunu sen de bilmiyorsun. Benim bir tane şeyim vardır. Ee, ona ne derler? Bağımlılığım. Ben böyle kendimi aşırı derecede mutsuz hissettiğimde e, ya bildiğiniz şey bitti. Gossip Girl'ü bitiririm. Benim bu Gossip Girl'ü on ikinci bitirişim ve repliklerine kadar ezbere bilirim. Ben, benim bir ara böyle Blair Waldorf hayranlığım vardı ve Blair'ın en sevdiği çiçek de şakayık. Ben de şakayık çiçeğini ondan dolayı çok sevmeye başlamıştım ve şakayık yaptırmıştım. Ondan sonra benim Asya kültürüne deli gibi bir şeyim başladı, ilgim başladı. Ona ilgim başladıktan sonra üstüne bu ejderhayı yaptırdım, kırmızı. Ee, bu da öykü dövmesi. Ee, benim kardeşim kalp hastasıydı. Onun böyle kalp atışlarıyla onun e, adını yazdırdım. Bu kadar. Kollarımdaki dövmeler.
Çok tatlı. Bu arada o Blair Waldorf olayını biliyordum.
Biliyor muydun?
Tabii ki biliyordum.
Onu da mı söyledim? Aşağı ben var.
Senin bana anlatmadığın hiçbir şey yok.
<laughs> Hiçbir şey yok.
Ben senin
Donumun rengini bile biliyor.
işte bokun rengini biliyorum.
Yağmur yağıyor, yağmur başladı.
Ve yağmur başladı.
Evet.
Senin en sevdiğin havalar.
Ben bayılıyorum var ya, bu hiç sevmiyor ama ben bayılıyorum.
Ay. Ya Allah aşkına şu kasveti niye seversin?
Sen soğuk, ben var ya,
Ayrı evde yaşamayı düşünüyor musun?
ben bunu çok tart, ben yaşayamam. Ben <laughs> dünyanın en korkak insanıyım. Geçen gün annemler babaanneme gitti. Beş gün yoklardı. Asla uyuyamadım. Böyleyim. Ben ocağı kapattım mı? Sanki yanık kokuyor. <laughs> İçeriden ne kokusu geliyor? Kedileri besledin mi Hazal? Köpekleri ne yaptın Hazal? Köpekler uyuyor mu Hazal? Ben çok pimpirikli bir insanım. Böyle birazcık şu pimpirikliğimi ve korkularımı yerine... Mesela eve böcek girse ben evi terk ederim. Ya, ha, babam arıyor babam. Efendim, hayatımın anlamı.
Ne haber?
İyi senden.
Ha, neredesin?
Video çekiyorum babacığım.
Lan ne videoymuş bu bitmiyor sabahtan akşama kadar.
Video babacığım.
Kaç bölüm çekiyorsun?
Babacığım video çekiyorum.
Ha?
Hadi baba, video içindeyim. Ne oldu?
Kaç bölüm çekiyorsun?
Ne?
Kaç bölüm çekiyorsun?
Ne bö- Bir bölüm çek.
Netflix'te falan mı çekiyorsun yani? Sabahtan beri.
Ya babacığım öpüyorum. Hadi bir şey söyleyecek misin özel olarak?
Evet.
Ne söyleyeceksin?
D M'den görüşelim.
Nereden?
Bilmiyorum ama küfür etti galiba. <laughs>
<laughs> Böyle bir ilişkimiz var işte.
Ya sensiz gitmek istemiyor ya.
Evet, çaktırmıyor, farkında mısın? Sinirli sinirli soruyor. Gelmeyecek misin? Tamam.
<laughs>
<laughs>
Evet, şu an Hazal Tan arabayı park ediyor. Asla bu bip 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 biplere önem göstermeden saldırıyor. O zaman bir sorumuz daha gelsin bence.
Göstermez. Hadi.
Evet, diğer sorumuz. İlk kazandığın parayı nereye harcadın?
Evet. Şöyle zaten e, ilk kazandığım para YouTube üzerinden değil, yine Fashion Week üzerindendi. Fashion Week'te kazandığım para da böyle çok ufak bir miktardı ve edit yaparken sürekli kulaklığımın şey e, kablosu bozuluyordu. O yüzden edit yaparken, edit yapmak için daha doğrusu şey yaptım. Kulaklık aldım kendime bir tane AirPod ve dünyanın gerçekten en güzel yatırımı falan oldu. Ee, ondan sonra da mankenlikten kazandım daha geçen gün. Ee, ilk parayla da şey aldım, ışık aldım. Hatta Mervişko'ya sordum.
Yeah.
Mervişko sence ne alayım falan filan diye beraber bayağı bir konuştuk. Işık ve mikrofon aldım onun içinde.
Aynen. Şu an o mikrofonla çekiyoruz.
Evet, şu an o mikrofonla çekiyorum. Evde ışıklarım da var. Sabah da onlarla çekim yaptım. Çok mutluyum.
<laughs>
Evet, o yüzden ilk parayı buna harcadım ve çok mutluyum. İyi ki de bunlara harcamışım.
Bak işine yatırım yapıyor işte.
Evet.
Yani böyle insanları sevin, böyle insanlara değer gösterin. Şu kız sizin için neler yapıyor bir bilseniz. Bir bilseniz. <gasps> Ya.
Onlardan biri de sensin. Benim için bak buraya geldim, video çekiyorsun.
<laughs> Şey diyormuşum. Hah, tamam. <laughs>
<laughs> Bana yardım ediyorsun.
Ederim tabii aşkım, sen iste. Ama bir tane daha soru cevaplayıp bence öyle kahve alalım.
Tamam. Kahve artık çok kahve.
Aynen. Bir, bir tane daha.
Ice latte, ice latte, ice latte.
Bir tane daha soru geliyor.
Okay.
Bir tane daha geliyor.
Hızlı mı? Hızlı ol.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Geldi mi?
Nasılsın aşko?
<laughs> Evet, bu sıralar e, yani herhalde en çok böyle so- cevaplamak istediğim sorulardan biri bu oldu. Çünkü bu sıra işte nasılsın, iyi misin, işte seni kötü görüyoruz vesaire diye çok yazıyordunuz. E, sağlıksal açıdan birkaç e, problemim vardı. Önce işte e, alerjim olsun, astımım olsun, tatilde zatüre geçirmişim, bunların hiçbirinden haberim yok. <laughs> E, zatüreyle alerji ve astım, bunların üçü birleşince çok kötü bir dönem geçirdim ve koronayım diye çok korktum.
Evet.
Test oldum, Allah'tan korona değilmişim. E, alerjilerim çok artmış. Her şeye karşı artık alerjim var. Köpek hariç. Allah'ıma çok şükür, köpeği olsaydı büyük bir ihtimalle intihar falan edebilirdim yani.
Ya.
<laughs> Ondan sonra Ondan sonra deli gibi sivilcelendiğim bir dönem vardı ve birazcık hayatımda da bazı şeylerin kötü gittiği bir dönem vardı.
Dubili Rudi yalnız gülümsüyor.
O da meğersem hormonalmiş. E, hormonlarımla alakalı bir sıkıntılar var. Şimdi bir de onun için ekstradan ilaç tedavisi görüyorum derken böyle uzun bir süreçteydim ama şu anda tam şu dakikada şu videoyu çekerken çok iyiydim. Hatta ve hatta bir buçuk e, haftadır da video atamamamın sebebi bunlardı ama şu anda her şey yolunda. Hadi kahvemi al. Ice latte.
Kah.
Ne şartlarda çekiyor, kıyamam.
Dur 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 bir dakika bir dakika. Bir tane daha soru sorayım, öyle devam edelim.
Tamam.
Olur mu?
<laughs> Tamam.
Dur şöyle geleyim. Hayatında kendini dipte hissettiğinde ne yaparsın?
Ay, uyurum. <laughs> Bunun başka bir şey yok. Gerçekten yani benim hatta rekorum var. on sekiz saat boyunca bir şeyden çok üzgün olduğumda uyumuştum ve kendime gelmiştim. Uyuyorum.
Uyuyor, evet.
Uyuyorum.
Ulaşamazsınız arkadaşlar.
Olay, bak bu arada WhatsApp falan siliyorum.
İmkanı yok. <laughs>
Telefonları açmıyorum. Çok önemli değilse. Hiç herkesle iletişimi kesiyorum ve sadece dizi izleyip uyuyorum.
Tamam, artık kahveni alabilirsin.
Kahvemi alacağım. Evet.
<laughs>
Ne içiyorsun?
Hmm, latte. Sıcak olsun ama.
Ay, sıcak mı?
Yes.
Laktozsuz?
Latte.
Bir tane laktozsuz sıcak latte. Ee, bir de e, laktozsuz ice latte. Bir sıcak bir soğuk. <laughs>
O zaman kahveyi beklerken bir soru daha.
Tamam hadi.
Trendyol'la işbirliğine mi başladın?
Trendyol'la yani aslında şöyle oldu. Biliyorsunuz ki ben Trendyol'dan alışveriş yapamıyordum. Yapamadığım için fazla öneremiyordum. Ee, alışveriş yapamadığım için de aslında fazla bir şey paylaşmak istemiyordum ama daha sonra mesela Trendyol skalayı birazcık geliştirdi ve hani daha fazla böyle büyük beden vesaire marka almaya başlayınca baktım ben karantinada bayağı alışveriş yapıyorum ve hani mesela Merve'nin linkinden falan bir sürü şey almaya başlayınca dedim ben arkadaşlarımın linkinden alıyorsam ben YouTube'daki arkadaşlarım için de link hazırlarım o zaman <laughs> dedim. Öyle yani hani sadece böyle kendim aldım ve denediğim, çünkü evet yani büyük beden siz de biliyorsunuz ki denemeden olur mu olmaz mı birazcık bunu anlamak zor. O yüzden böyle deneyimlediğim e, kıyafetleri sizinle paylaşıyorum yani. Onun dışında da zaten öyle mesela beğenip de işte ay almadım ama ben bunu paylaşayım çok benlik değil biliyorsunuz, o yüzden onu, oralara hiç girmiyorum. Ama evet başladım yani.
Ama bence öyle bir şeyler de paylaşabilirsin. Çünkü e, senin zevkini ben çok beğeniyorum. Mesela almasan bile görmek istiyorum, anladın mı?
Ya. Evet, her şeyi alamıyorum, param yok.
Senin beğendiğin bir şeyi alırım ben. <laughs>
<laughs> Her şeyi alamıyorum. <laughs> Param yok. Aldıkça paylaşabiliyorum. <laughs> Ama siz de beğeniyorsunuz. Ben mutlu oluyorum.
Evet.
Evet.
Kahvelerimiz geldi. O zaman bir soru daha gelir mi?
Gelsin.
Dış görünüşümüz hayatımızı ne kadar etkiler?
Yani şimdi şöyle, kendi açımdan cevap verme gerekirse benim hayatımı etkilemiyor ama e, realiteye bakarsak hani etkilemez dersem çok yalan olur. Çünkü hani artık yani evet bunları yavaş yavaş bu algıları kırmaya çalışıyoruz her türlü her alanda aslında, sosyal medyada olsun başka mecralarda olsun ama e, yine de hala özellikle bizim toplumumuzda bir e, beden algısı, bir dış görünüm algısı var. Mesela ben bile hala mesela şu ceketi giydiğimde eğer beni kilolu tutuyorsa kötü yorumlara maruz kalıyorum. Ama mesela bu benim hayatımı çok etkilemiyor. Yani hayatınızı etkileyip etkilememesi birazcık e, size bağlı diye düşünüyorum. Bu konular hakkında zaten konuşacağımız için çok da böyle derine inmek istemiyorum.
Aynen.
<laughs>
Aynen. Estetik yaptırdın mı?
Sadece zaten videom var. Dudak dolgusu yaptırmıştım ama e, yani iki sene, bir buçuk iki sene oldu herhalde değil mi?
Yıllar yıllar önce.
Ama şey e, bende durmuyor. Mesela benimki bir, bir ayda söndü yani. Ben sonra cildiyeye gittim. Ben de mesela kaşta durmamıştı. Hiçbir şey durmuyor bende. E, meğersem benim cildim kendi kendine çok çabuk yeniliyormuş. Ama mesela param olsa ben kilo verdiğimde her yerimi yaptırmak istiyorum.
<laughs>
Göğsümü, <laughs> gözlerimi.
Daha çekik istiyor arkadaşlar gözleri.
Evet ya, daha çekik istiyorum gözlerimi.
Hiç çekik değil çünkü.
İyice, iyice ne olacağım? Ben <laughs> gözüküyor.
Göster. Gözleri yok ki.
Gözleri yok çocuğumun.
<laughs>
Mi olacağım ben?
Hiç platonik oldun mu?
Evet. Platonik oldum mu Merve ben?
Daha dün. <laughs>
Ya genel olarak oluyorum diyorum. <laughs> Ya yani öyle platonik platonik olmamıştım da.
Ne?
Ne?
Ne? Şu anki en büyük hayalin ve hedefin nedir?
Hayalim e, Seul'da B T S konserine gitmek.
Aşk olsun, hayalin bizimle konsere gitmek olduğunu zannediyordum.
Siz de B T S konseri. Siz daha önce Blackpink konserine gidilir.
Evet, doğru dedin onu. Devam et.
Evet, B T S'in şarkılarını ezbere bilmiyorsunuz siz. Seviyorlar ama ezbere bilmiyorlar.
Evet, bilmiyorum.
Beni sinir ediyorlar. Böyle duruyorlar dinlerken. <laughs> Ben söylüyorum arkada. <laughs> e, hedefim de e, yani aslında genel olarak herhalde büyük bir ihtimal, ya buna yalan söylemeyeceğim.
Tamam, tamam, haklısın.
Hep hayalim oyuncu olmaktı. Oyuncu olmak diyebilirim.
Peki bunun için bir şey yapıyor musun?
Hayır.
Evet, kahvem geldi.
Evet, artık o da bir kahve içsin Allah aşkına.
Ilıdı. <laughs>
Bana soru sormaktan yıldı kızcağız. Oh!
Ay, rahatladım ha.
Afiyet bal şeker olsun.
Lütfen devam edelim.
Hadi.
Gel.
<laughs>
Ayrıldınız mı?
<laughs> Yani şöyle, gerçekten herhalde bu bana en fazla gelen soru. Hatta yani şu an tek gelen soru falan olabilir. Zaten fark ettiniz. <laughs> Yani bunu neden üst üste soruyorsunuz? Hani anlıyorum, haklısınız. Eğer ben ilişkimi e, sosyal medyada belli bir boyutta yaşıyorsam hani size de tabii ki de ayrıldığımı söylemem gerekiyordu. Hatta daha önce size sinyallerini vermiştim ama hani karşı tarafın da kendisini ifade edeceği bir platform olmadığı için aslında çok da fazla derine inmek istemediğimi söylemiştim. Ki derine inmeden de ayrıldığımızı bence söyleyebilirim. Evet, ayrıldık. Şu anda hayatımda yok kendisi. Öyle bitti yani. Hani bunda çok üstelenecek bir şey yok yani. Çünkü kaosla vesaire bir şey olmadı yani.
Aynen.
Çok sessiz sakin bir şekilde bir ayrılık oldu ve bitti. Ve ama Arda ile ilişkimiz sonlandı, evet.
Kendine ilk ne zaman ben buyum dedin?
Kendimi ilk e, podyumda yürürken böyle sadece göz ucuyla babamı en önde otururken gördüğümde arkasında annem vardı.
Aa.
Dedim ki en mutlu ve en huzurlu hissettiğim yer burası. Bak sadece bir saniye gibi geldi bana. Çok heyecanlanmıştım çünkü. Ama herhalde kendimi en mutlu hissettiğim yer orasıydı.
Ve ait hissettiğin yer.
Evet. Kendimi ışıkların altında <laughs> ait.
<laughs>
Bu ışığım sönmesin. Neydi o?
Yıldızlar da parlar ay çıkana kadar. E, ne sen bilmezdin, boş ver.
Ben bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum o şarkıyı. They call me artist. They call me idol.
Ha, yaşama felsefen şu an.
On and on.
Ve son soru. Hazır mısın?
Evet.
Geliyor. Geliyor.
Gelsin.
Yaşam felsefen ne? Dur. Oh.
İçeriye geldi.
Ay, bizim bir tane var ya ortalığı karıştıran mikser.
Evet, bizim burada mikserimiz var. O nasıl karıştırıyor ortalığı. Çağlar olsa şimdi nasıl severdi onu böyle kafasına kafasından böyle. Evet. Sorumuz e, yaşam felsefemdi. Bunu aslında daha önce cevapladım diye hatırlıyorum ama bir daha söyleyeyim. Şöyle bir söz var, çok seviyorum. Eğer sen gülersen e, belki de sana kimse eşlik edemez ama eğer e, karşındakileri güldürürsen sen de istemeden onların kahkahasına eşlik etmek durumunda kalırsın. Yani hayatımda insanları güldürmek ve mutlu etmek hep hayat felsefem olmuştu ve son zamanlarda özellikle e, B T S'i dinlediğimden beri e, bir şarkıda e, bir söz beni çok etkilemişti. O da şu: beklediğin ve umduğun yıldızlar e, unutma ki en karanlık anlarda ortaya çıkar. E, hatta bunu dövme yaptırmak istiyorum.
Uuu.
Bu ikisidir diyebilirim. Ah, bitti, bitti mi?
Güzel. Güzel, bitti.
E, ah.
Kahvemi içebilirim artık falan.
Ah, evet, sen içebil aslında, ben bitirdim.
<laughs> Aa, benimki, benimki böyle.
Kıyamam ben sana.
Çok teşekkür ederim videomda yer aldığın için.
Ee, bitirdik mi şimdi, ne yaptık? Rica ederim bebişim, ne demek, benim için bir şereftir.
Evet. Ee, yani böyle içimden gelen soruları cevapladım. Çok fazla sorunuz var. Özellikle e, bu kiloyla hakkın, yani kilo hakkında inanılmaz derecede sorularınız var ama bunlar hakkında ayrı bir video çekmek istediğim için onları sakladım. Daha böyle özel hayatıma birazcık inmek istedim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim ama her şeyden önce Merve'ye bu videoda yardımcı olduğu için canım sevgilim. Seni çok seviyorum.
Ya hayır, bu elim öpüp duruyor ya.
Öpeceğim tabii, ne yapacağım? Bilmiyorum. Sizi inanılmaz derecede çok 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 seviyorum. İyi ki iyi ki iyi ki varsınız. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye bye.
Ama öyle değil.
Bye.
Bye. Mesela şu kadar uzaklıkta ne kadar sesim geliyor sana?
Ama şu an evdeyiz. Evle dışarısı farklı oluyor.
Evet, dış ses farklı.
Yürü bakayım.
Tamam, dışarıda bakarız. <laughs> Merhaba. <laughs> Ben Hazal.
Sonra bana doğru gel.
doksan beş doğumluyum. <laughs> Ben Hazal. Ben de tanıştığınızda memnun oldunuz. Merhaba.
O yüzden.
Ses bir iki üç deneme. A a a a a. Bu ba bu. Ga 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 ba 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 ba.